Polisi aramak istemediğinden emin misin?
Ya oğlum iyi tamam her şey çok iyi de. Kandemir abi şu halimizi görse ben gittim diye bayram ediyorsunuz der ha.
Ne alakası var canım? Benim çalışma şartlarım daha esnek. Olay bu yani.
Evet, Kikişima. Mısırlar acayip sıcak. Elinizi kolunuzu yakmayın ha.
Hadi biz yerde oturalım. Ee, film ayarladınız mı?
Evet. Yani şöyle izah edeyim. Böyle bildiğimiz bir film ama bilmediğimiz yüz filme bedel yani.
Bu mutluluk sembolü.
Şşş, ne yapıyorsunuz ya? Rıfat'a senaryo yetiştireceğiz. Ne yapıyorsunuz?
Tamam canım. Film izliyoruz, ilham alacağız. Öyle film yazacağız işte. Plan bu.
Ne filmi ya?
Yani seansımızda yer kalmadı Bahadır'cığım ama sana bir gece özel bir seans yapacağız yani. İzleteceğiz sana da.
Başka sinema bu, başka sinema.
Ya onu mu diyorum ben? Oturmak mı istiyor? Kovuyor bir de ya. Allah Allah. Söyleyeceğim Kandemir abi ya. Bunlar çalışmıyorlar, film izliyorlar diyeceğim o zaman. Ne diyeyim?
Tehdit mi ediyorsun? Ben eş başkanım, tamam mı? Her şey koordineli halde gidiyor Kandemir abiyle. Karışma sen.
Bahadır, sen birazcık bir şeyler karala. Film bittikten sonra biz de yardım ederiz.
Hadi.
Anla şu sevenleri acık ya. Hadi kurban oldum, hadi.
Kıyamam, yazık çocuğa da. Neyse. Hadi başlayalım.
Hadi hadi.
Sen de sert bir lider oldun ha.
Teşekkür ederim.
Ama benim çok hoşuma gitti bu. <laughs>
Arkadaşlar Kandemir abi...
Ne oluyor be?
Ya Kandemir abi aradı, ne yapıyorsunuz diyor abi. Ne diyeceğim? Hadi kalkın senaryo yazalım. Ne yapıyoruz ya?
Ay ne güzel uyuyordum be.
Ay hepimiz uyuduk mu ya? Aa.
Ben hariç.
Uyumuş.
Ya Karlos sen ne biçim bir lidersin abi? Kalkar mısın? Senaryo yetiştirmemiz gerekiyor abi. Ne yapıyorsun ya?
Benim liderliğim tartışmaya açık değil arkadaşlar. Tamam. Kontrolü alıyorum. Kızlar kalkıyorsunuz, kahve yapıyorsunuz. Haydi biz de masanın başına geçiyoruz, çalışmaya başlıyoruz. Haydi bakalım. İşle aşkı birbirine karıştırmıyoruz. Sonra hata yapıyoruz. Güzel güzel çalışıyoruz. Haydi arkadaşlar. Haydi arkadaşlar.
Bu da iyice kaptırdı ha. İnandı inandı.
Arkadaşlar goy goyu bırakıyoruz. Rıfat'ın bağış diye topladığı paraların peşindeyiz. Adam bizi filmci zannediyor. Üzerimizden kara para aklayacak.
Aklayacağı para da zaten felaketzedeler için topladığı iki milyon.
Tamam abi, o zaman şöyle yapacağız. Film çekmeye diye gideceğiz. Kasayı patlatıp geleceğiz.
Kasa nerede bilenimiz var mı?
Ya evinde ya da ofisinde bir yerde onu öğreneceğiz de. Abi filmi yazmamız lazım. Adam bizden film bekliyor ya ki çekilsin.
Ya bir de adam hemen kabul etti yani. Çok ani geldi. Biz ne yapacağız, ne vereceğiz ki?
Çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Biz her gün senaryo yazıyoruz. Siz farkında mısınız?
Ya ne diyorsun Karlos? Ne yazıyoruz ya biz?
Biz bu eve taşındığımız ilk günden beri senaryo yazıyoruz. Yahu yaptığımız operasyonları düşünün. Bunları yazmaya kalksak bunların hepsi birer film. Yahu dizi olur dizi. Böyle yaz dizisi diye başlarsın sezona devam eder. O kadar konu var elimizde. Onları yazacağız işte birebir.
Soygun filmi yapacağız ya. Hem tezgah yapacağız hem film yazacağız. Oğlum çok iyi.
Sen kiminle dans ediyorsun be?
Bir şey söyleyeceğim. Çok iyi, çok güzel fikir de doksan sayfa nasıl yazacağız biz?
doksan sayfa ne
Harbiden doksan ne ya?
doksan sayfa
harbiden ya? doksan sayfa da
Oha ya.
ne o?
yazılmaz harbiden yani ya.
Ama bak şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi çekeceğimiz sahneleri yazarız şu an hep beraber. E, geri kalanları da artık Bahadır sallasın, bir şeyler yazsın.
doksan sayfa ne sallayacağım Yaren ya?
Hep beraber sallarız, hep beraber hallederiz. Şimdi yaz. Rıfat ofis, dış gece.
Dış gece olmaz. Zor.
Abi bunun kışı var, yağmuru var. Yazık ekibe yap.
Doğru söylüyorsunuz. Rıfat ofis, iç gün. Rıfat'ın ofisinde Derya diye çok güzel bir kız vardır. Ee, Derya çetrefilli bir çeteyle tanışır. Nasıl?
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Bir mahalle komedisi gibi şehribanları mehribanları da yazın öyle. Ortaya karışık yapın işte.
Onu koyarız. Yaz. Mahallede deri ceketli, küpeli kız var.
Beni çok ön plana çıkarmayın istemem.
Koyacağız.
Ay ben Servet abi yazıyorum. Kitap olur ha.
Tamam sen söylersin. Tamam starımız.
Alır.
E, ben yazdım.
Yaz.
Ay
Şey vardır polis.
Bir de annesi olsun.
Dedemiz var harika. Ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?